Değerli başkanım, Erol abicim, değerli arkadaşlarımız, e, hepiniz partimize hoş geldiniz, şeref verdiniz, ayağınıza sağlık. Sizleri bu akşam ağırlamaktan Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütü olarak, ilçe yönetimi olarak, yönetim kurulu başkanı olarak son derece memnuniyet duyduğumu belirtmek isterim. E, herhalde dört Mayıs iki bin on üç tarihinde e, Akhisar'ımızın en büyük sivil toplum kuruluşlarından, en büyük odalarından bir tanesi olan e, Akhisar Ticaret ve Sanayi Odası'nın seçimi var.
on üç.
E, basından takip ettiğimiz kadarıyla, bildiğimiz kadarıyla üç tane de e, ekip, üç tane başkan adayımız ve üç tane ekip bu zorlu yarışa girmiş. Öncelikle e, sizi göstermiş olduğunuz bu medeni cesaretten dolayı tebrik ederim.
E, dört Mayıs iki bin on üç tarihinde seçimimiz var. Tabii bu de-, demokratik bir yarış, e, demokratik bir mücadele. Herkes aday olma serbestliğine sahiptir. Bir de ben gerçekten şuna inanıyorum. Akhisar'daki, e, Türkiye'deki sivil toplum örgütleri içerisinde, e, en demokratik seçim mekanizmasına sahip kurumlardan bir tanesi ticaret ve sanayi odalarındaki seçimlerdir. Çünkü hepsi, e, açık ve sarihtir. Bizim, e, seçmen listelerimiz internet sayfamızda, e, tüm ku-, e, üyelere, e, açıktır. Herkes onları izleyebilir ve seçimlerimiz seçim kurullarının nezaretinde sabah dokuzda başlayıp akşam beşe kadar süren, e, gizli oy açık sayım, e, e, kuralına göre yapılan seçimler. Biz her ne kadar, e, yönetim kurulu başkanlığına adayız, e, diye kendimizi ifade etsek de işin doğrusu bizler Akhisar'ın en büyük sivil toplum örgütü olan Ticaret ve Sanayi Odası'nı meclisine yönetmek üzere meclisine ve aynı zamanda buradan çıkacak olan yönetim kuruluna adayız. Biraz evvel Vekil Başkanımın söylediği gibi on adet mes-, meslek grubumuz vardır. Toplam, e, bizde iki bin iki yüz kayıtlı üye ama bin beş yüz tanesi bunun aktif üyedir. Ve bin beş yüz üyenin katılımı olacağı ve toplumun tüm kesimlerini, tüm meslek gruplarını ve aynı zamanda tüm siyasi eğilimleri, tüm etnik inançları kapsayan bir yapı. Dolayısıyla bu yapıda tek bir, e, anlamda tek bir kesime dayanmak değil, tüm Akhisar'ı, e, temsil eden bir yapı ortaya çıkmak zorunda. Biz arkadaşlarımızla birlikte böyle bir, e, ekip, böyle bir, e, grup yarattığımıza bizler inanıyoruz. İçimizde her türlü siyasi düşüncede arkadaşlarımız var, her türlü inanışta arkadaşlarımız var. E, bu açıdan, e, gerçekten içimiz rahat. Amacımız kimseyle kavga etmek değil. Amacımız Akhisar'a hizmet etmek. Amacımız Akhisar Ticaret ve Sanayi Odası'nın niteliklerini biraz daha yükseltmek ve bu yükseltilen niteliklerle birlikte üyelerimize hizmet etmek amaçlarımızdan bir tanesi.
Aday olan arkadaşlarımız var. Biz kimseyle e, kavga etme eğiliminde değiliz. Önemli olan daha iyi hizmet yapmaktır. Bu arkadaşlarımızın da ben Akhisar'a olumlu katkıları olduğuna inanan, bu mücadelenin kuruma ve Akhisar'a e, olumlu katkı yapacağına inanan bir e, inanıyoruz. Hep birlikte biz böyle inanıyoruz. Fakat bizim iddiamız, biliyorsunuz, seçime girmek bir iddia sahibi olmak demektir. Bizim iddiamız bu işi onlardan daha iyi yapabileceğimiz noktasında. Bu konuda e, gerekli bilgi ve tecrübeye sahibiz. Çünkü e, ben uzunca yıllardan beri oda yönetiminde görev alıyorum. İrfan Aksoy kardeşimiz bir dönem önce odamızın meclis başkanlığı görevini yaptı. dokuz buçuk yıl kendisiyle birlikte görev yaptık. Yine e, içimizde Mehmet Güleç, Öner Güllüoğlu gibi kardeşlerimiz, e, daha önceden gelen meclis üyeliği görevini yapanlar var. Eski e, meclisten altı arkadaşımız da tekrar aday. E,